Ay çok tatlı bunlar ya. Ne güzel anlaştılar değil mi?
Vay anasını be, çak.
Narin, düşünsene birkaç sene sonra buraya yine gelmişiz. Ama hepimiz evlenmişiz. Böyle kucağımızda bebişlerimiz. Hı.
Ay! Ay hayır. Hayır. Duymak istemiyorum.
Ne oluyor be?
Yok bir şey.
Deli misin nesin be? Hayal kurmak da mı yasak? Cık, sustum. Hayrola? Ne yaptın hanıma?
Sahilde yürüyecekmiş biraz.
Hmm. Ben Irmak'ın yanına gidiyorum.
Bana bakın çabuk gelin ha. Biraları soğutuyorum, bir saate içeceğiz. Akşam da mangal falan yapacağız.
Tamam.
Geç kalmayın.
Şş. Hadi ben hemen yenileyim de yatayım ya.
Ya oyna oyununu ya, gidersin sonra.
Vallahi. Ya oğlum çok uykum geldi. Yemeğe kadar uyusam olur.
Ya hadi kalk, senin yerine devam edeyim.
Vallahi gözüm de kapanıyordu, çok iyi oldu. Hadi devam et.
Sen biliyor musun oynamayı? Sen de.
Şah. Mat.
Ne şahmatı ya.
Yok artık. Daha iki adım attım şahmat oldu. Nasıl yenildin hemen ya?
Çocuğun bir suçu yok. Üniversitede okul takımındaydım. Ya on yıl önce bütün Amerika'yı dolaştım bunu. Ya anlayacağın sıradan bir rakip değil.
Tebrik ederim. Sağ ol. Hadi kalk.
Hı.
A T V'ye bindireceğim seni, kalk. Kalk. Gel. İki dakikada bitirdi oyunu ya. Manyak ruh hastası.
Ne oldu? Hiç. Ne oldu dedim.
Buraya böyle gelince annemler geldi aklıma da. Kaza yaptığımız gün aynen böyle camdan deniz görünüyordu. Uzun uzun baktığımı hatırlıyorum. Biri bir şey söyler. Şimdi biri konuşur, kimseye bir şey olmamıştır diye düşünüyordum. Kimseye bir şey olmamıştır dedi. Sonra sen anne diye seslendin. Ve cevap gelmedi. O zaman anladım anneme bir şey olduğunu.
Yapma. Bunca yıl sonra buraları yuvarlanmanın hiçbir an- anlamı yok yani, yapma.
Deniz, bazen kendimi o kadar <laughs> yalnız hissediyorum ki.
Biliyorum. Biliyorum hayatım. Fırat seni bu kadar üzüyor. Onu da biliyorum.
Yok.
O kahvaltıdaki tavrı yüzünden kavga ettiniz değil mi? Sanki üçüncü göbek akrabasından bahseder gibi bahsediyor seninle ilgili bir şey konuşurken. Nasıl dayanıyorsun bu adama anlamıyorum gerçekten. Bak bir güney kutbu var, bir kuzey kutbu var, bir de bu Fırat'ın kutbu var söyleyeyim sana. <laughs> Vallahi. Aa, bunlar bizimkiler değil mi? Bak sevgili dediğim böyle olur işte, görüyor musun ne kadar eğleniyorlar. Bu çocuk Narin'e çok iyi geldi ha. Bravo vallahi. Bravo.
Başka binmek isteyen? Gel.
Ben bineceğim.
Atla bakalım. Gel.
Şişt.
Ha.
Kızım bizimki karalar bağlamış. Sen şuna bir terapi çek, tamam mı?
Tamam, dikkat et.
Hadi.
Hazır mısın?
Evet.
Kahvaltıda konuyu açtığın iyi oldu. Fırat'la konuştuk şimdi de düğün tarihi belirledik. Haziran'ın ilk haftası, ayın yedisi, Cuma günü.
Çok sevindim. Ne kadar güzel. Şimdi bir sürü işin olacak. Değil mi? Meşgul olacaksın çok fazla. Abuk subuk işlerle uğraşmaya vaktin kalmayacak. Düğün tarihi, düğün yeri, ikram, o bu, yemekler, davetli listesi, e, balayı var, otel bulunacak, uçak ayarlanacak. E, zor tabii, kolay değil. Yani hangi bebek hangi tarihte yapılacak, hangi yıla denk gelecek? <laughs> Aa, evlilik sözleşmesi şart, şart. Gibi zenginsiniz karşılıklı, mutlaka yapın. Zor. Ha bu arada o tuttuğun dedektifi bu işlere koşarsın, değil mi? Boşuna gitmemiş olur paran. Yani zor yetişir falan maazallah. Çok sevindim, çok.
Yetişir canım yetişir. Sen hiç merak etme.
Fırat. Hmm. Haşlanacaksın.
Bitti mi geziniz?
Bitti.
Hı hı.
Hayırlı olsun. Düğün tarihini belirlemişsiniz. Yalnız Haziran fena bir aydır. Dikkatli olmak lazım. Yağmur yağabilir. Ona göre yer seçmek lazım.
İyi. Siz Ağustos'ta yaparsınız o zaman.
Ya sen manyak mısın? Bana adamdan ayrıl diyorsun. Sonra gidip kızla evlilik tarihi belirliyorsun. Hayır anlamadım. Ne yapmaya çalışıyorsun? Evleneceksin sonra beni metres mi tutacaksın? Ne bu?
O belirlediğimiz resmi ayrılık tarihi. Düğün tarihi değil. Irmak iki ay sonra gidiyor ve ayrılık senaryosunu da o belirleyecek. Ben de tamam dedim. Hayır, sana bunları söylüyorum çünkü abuk subuk şeyler yapmaya çok meraklısın sen. Şimdi evlenirim falan sanırsın, sonra evlenmeye kalkarsın. Hani oğlanın da başını yakma. Zihnin açılsın diye söylüyorum sana. Beni bilirsin Narin. Asla yalan söylemem. Ve ayrıca bu dünyada soyu tükenmiş son tek eşli erkek benim.
Deniz nerede?
Ee, şey sahilde A T V'ye biniyor.
Aklını beş dakikadan fazla bir şey verse.
Ben de duş alacağım.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.